Arkadaşlar merhaba. Bu hafta size Kaybolan Tarihin Peşinde belgeselinin setinden sesleniyorum. Hem o çekeceğimiz belgesel hakkında hem de geçen hafta İstanbul'un kültür gündeminde epey ses getiren Fatih Dervişali Mahallesi Açıkbaş Sokak'taki ve üzerine beş katlı bina yapılan Şeyhülislam kabrinin hikayesini arka planda dönenlerle beraber anlatacağım. Geçen haftaki gündemimizde, yani yaklaşık olarak dört gün üst üste giderek farklı kanallardan haber çektiğim İstanbul'da kültürel miras adına yapılan saygısızlıklarda herhalde top on listesinde ilk üçe girecek bir facia. Bunu sosyal medya takipçilerim çok iyi biliyor. Yaklaşık olarak altı ya da yedi farklı kanala, N T V, C N N Türk, Habertürk gibi, T R T gibi pek çok kanalda haber olan İstanbul Fatih'te Derviş Ali Mahallesi'nde Açıkbaş Sokak'ta e, görürken, yani ilk gördüğümde hayretle dona kaldığım ve her görenin hayretle dona kaldığı bir tarih faciası var. Ve bu tarih faciasını aslında ben bugün, yani bu geçtiğimiz hafta haberini yaptık ama aslında ben bunu üç sene önce ilk defa gündeme getirdim. Ve dönemin belediyesini artı İ B B'yi artı ilçe belediyesine buradaki garabetin düzeltilmesi ve buradaki facianın, faciadan dönülmesi konusunda bir şeyler yapılması konusunda çağrıda bulundum. Maalesef bir dönüş olmadı. İşin aslı çok da bir dönüş olacağını beklemiyordum ama yine de bir ihtimal diyordum ki hani ya hocam bu defa çözdük, ya şöyle bir çözüm ürettik gibi bir durumdu ama üç yıl geçti. Yani iki bin on sekizde yaptığımız konu iki bin yirmi bir yılının Nisan'ına geldik, hiçbir şey yok. Bu defa geçen hafta bir e, takipçim, asistanım Halit Bey'in oradan yeniden fotoğraf atmasıyla hiçbir değişikliğin olmadı. Hatta fa- facianın biraz daha kötü şekle döndüğünü görünce yeniden haber yapma ihtiyacı duydum. Şimdi ee, ben konuşurken arka tarafta paylaştığım tweetler artı bu mekanın fotoğraflarını görüyor olacaksınız. İstanbul Fatih'te Derviş Ali Mahallesi Açıkbaş Sokak'ta iki tane binanın arasında üçgen biçimde kalmış bir boşluğun ortasında ama ortasının tam kenarında ve üçgenin birleştiği yerin duvar dibinde, şimdi masal anlatır gibi anlatıyorum, insanlara komik geliyor ama fotoğrafı görünce bu tanımı daha net e, fark edeceksiniz. Bir tane kabir var ve bu kabir o kadarcık alanda, yani koskoca Fatih'te hiçbir yere sığmamış. Üçgen hepi topu beş metrekarelik bir alana sığmış. O araya da sığdıramayıp mezarın mezar taşı ve ayak kısımlarını iki taraftaki binanın içine sokmuşuz.
Yani bunu eğer elimizde şu an görsel, fotoğraf ya da video olmasa ortadaki saçmalığı bir tanımla, sözle ifade etmeniz mümkün değil. Ancak bunu gidip görmeniz ya da haberleri seyretmeniz lazım. Şimdi büyük bir kısmınız yaptığım haberlerde, televizyonda bunu gördünüz. O kadar enteresan ki burada yatan zat, bir defa iki ihtimal var. Şimdi burası Açıkbaş Tekkesi diye tabir edilen bir yapı var. Cumhuriyet döneminde yıktırılmış. Bunun haziresi olarak kalmış olabilir. Bu bir ihtimal. Ama ben bin dokuz yüz yirmi altı yılı Pervititch sigorta haritalarında yaptığım araştırmada tam bu kabrin bulunduğu yerde, şu an haritayı da ekranda görüyorsunuz. Bir Fransızca burada ruin, yani yıkıntılık bir tarihi harabe olduğu görülüyor. Bir ufak bir yeşil ve üzerinde işaretlenen mezar taşları da burada aslında birden fazla mezarın olduğunu, buranın ufak bir hazire, belki on on iki mezarlık bir hazire olduğunu gösteriyor. Peki şu an bir tane kabir var ve aslında bir puzzle çözmeye çalışıyoruz. Çünkü çok muğlak ve mantıksız şeyler var. Bir tane kabir var. Kabrin pozisyonunun enteresanlığı, baya, e, mezar taşının ve ayak ucunun iki binanın içine girmiş olması kısmını şu tarafa bırakalım. Başka bir şey konuşacağım size. Buraya bin dokuz yüz yetmiş yılında adamın biri bir tane kabir taşı yaptırmış. Yani kendince iyi niyetle bir mezar yaptırmış oraya. Buraya da bir mezar taşı koymuş. Son derece berbat bir Türkçeyle, onu da şu an fotoğrafını görüyorsunuz. Bu mezar taşının üzerinde diyor ki burada Şeyhülislam ve Müfti, Müfti Hüseyin Efendi'nin kabri var. Şimdi Şeyhülislam Hüseyin Efendi diye kastedikleri adam dördüncü Murat döneminin en kudretli İslam alimlerinden birisi. Şimdi dördüncü Murat dönem itibariyle tarihi bilenler son derece despot, gaddar ve zor bir insan olduğunu, özellikle tütün ve içki yasakları konusunda çok e, katı kaidelerle e, devleti idare ettiğini ve bütün halkın üst düzey, vezir, Şeyhülislam herkesin kendinden korktuğunu bildiğimiz bir padişah. Fakat bu Şeyhülislam Hüseyin Efendi dördüncü Murat'ın bu zorbalık içeren uygulamalarından rahatsız olup dördüncü Murat'ın dördüncü Murat'ın validesi Kösem Sultan'a giderek lütfen sultanı uyarın, sultan burada burada yanlış yapıyor diyebilecek kadar cesur bir adam. Peki dördüncü Murat buna ne yapıyor? Evet anneciğim, ha ha o çok güzel söylemiş, dinliyorum mu diyor sizce? Demiyor. Ne yapıyor? Hüseyin Efendi'ye öyle bir şiddetleniyor, öyle bir hiddetleniyor ki kendisini sürgüne yolluyor gemiyle. Gemi İstanbul'dan yola çıkıyor. Büyükçekmece taraflarının açıklarına geldiğinde daha Marmara'da hiddeti bir kat daha artıyor ve öldürmediğine pişman oluyor. Arkadan ulaklarla askerlerini gönderiyor. Gemiyi durduruyorlar. Şeyhülislam Hüseyin Efendi'yi Büyükçekmece sahilinde indirip orada idam ediyorlar. Şimdi puzzle kısmı dedik ya, puzzle kısmı burada başlıyor. Bir rivayet şu.
Hüseyin Efendi'nin Büyükçekmece sahilinde günümüze gelmemiş bir kabre defnedildiği. Bir rivayette şu ki Hüseyin Efendi'ni sevenler ve onun müritleri, kendisi aynı zamanda bir tarikat şeyhi çünkü, kendisinin naaşını Fatih'e getirip Açıkbaş Sokak'ta bu haberini yaptığımız kabrin olduğu yere gömdüğü. Şimdi iki ihtimal var. Ya biri doğru ya biri doğru. Fakat biraz önce bahsettiğim Pervititch haritalarından gördüğümüz görüntü bize şunu gösteriyor ki burada Hüseyin Efendi'ye ait olup olmadığı net olmayan ama bir Osmanlı büyüğüne ait bir kabir var. Şimdi bu tipten hazirelerle Edirne Kapı'daki diğer sur dışı mezarlıklarına defnedilenler arasında bir fark var arkadaşlar. Şimdi her hazire, dikkat edin, mesela İstanbul'da sur içinde pek çok hazire vardır. Bu arada hazirenin ne olduğunu bilmeyenler için tanımı da girelim. Camilerin etrafına kümelenmiş olan küçük mezarlıklar hazire. Bir Osmanlı'da büyük mezarlıklar var. İşte Karacaahmet gibi, Edirne Kapı gibi, Eyüp Mezarlığı gibi, Mısır Tarlası gibi, Merkez Efendi gibi. Bir de camilerin, mescitlerin ya da tekkelerin avlularına defnedilen insanlar. Şimdi eğer burası Açıkbaş Tekkesi ise tekkenin avlusuna defnedilen insanlar protokol kaideleri uygulanmıyor arkadaşlar. Öyle bir yanlış anlaşılmaya girmeyin. Ama oraya defnedilenler o tarikatın büyükleri, şeyhleri ve yöneticileri oluyor. Bir cami ise o camiyi yaptıran, onun ailesi, camide görev yapan büyük alimler, müderrisler defnediliyor. Yani oradaki türbe benim için bütün vefat edenler ecdattır. Hepsini saygı ve rahmetle anıyorum ama bu haberde gündeme aldığımız büyük zatın bir İslam alimi olduğu şüphesiz. Yani orada benim gibi işte Mehmet Ağa ya da Osman Bey gibi bir adam yatmıyor. Orada bir alim yatıyor. Bu da kesin bir bilgi ama kim kim yatıyor onu bilmiyoruz. Ama bin dokuz yüz yetmişte yapılan mezar taşında bunun işte Şeyhülislam Hüseyin Efendi olduğu diye mezar taşına işlenmiş. Şimdi demek istediğim şu. Kim yatarsa yatsın. İster Müslüman, ister Yahudi, ister Hristiyan, ister Ermeni, ister Budist, vefat etmiş, ölmüş gitmiş ve kendisini savunma hakkını artık kaybetmiş. Biz bunları Mevlevilikte hamuşan diyoruz bunların yattığı yere. Hamuşan suskunlar demek. Şimdi arkadaşlar artık konuşma hakları yok bu insanların. Bu insanlar artık kendi dertlerini savunamıyorlar. Artık bu insanların arkalarından laf etseniz size cevap verme imkanları yok. Ve bu insanlar kendi vefat etmiş, artık toprağa karışmış olan bedenlerini koruma hakkı da yok. Koruma şansı da yok. Nasıl korusun kendisini? Siz bu adama, siz bu vefat eden alime, büyüğe saygı duymazsanız, kabrine saygısızlık yaparsanız bu insanlar size ahirette, ahiret inancı olanlar için konuşuyorum, ahirette bunun hesabını soracak. Biz yaklaşık olarak altmış yıldır bu haberinde, haberini yaptığımız Ya Şeyhülislam Hüseyin Efendi ya da başka bir büyük zat, her kim olursa olsun tekrar söylüyorum fark etmiyor. Onun kabrine büyük bir saygısızlık yapıyoruz. Ve iki bin yirmi bir yılının Nisan ayının sonuna geldiğimiz bu günlerde bu saygısızlık devam ediyor. üç yıl önce haber yaptık, yine devam ediyor. Bakın iddia ediyorum, bugün haber yaptım, geçen hafta haber yaptım, yine devam edecek. Bakın devam edecek. Yani çünkü Türkiye'de kültürel mirası koruma kavramı sadece hamaset ecdatçılığı üzerinden gidiyor. Bir televizyon dizisinde ecdatla ilgili bir dizi yaptığınızda adamın biri kılıcını eline alarak o diziyi öyle seyrederek ecdatçılık yaptığını zannediyor. Ama iş ecdadın kabrini koruma, ya bunun üzerine ben nasıl bina yapıp otururum dediğinde o ecdatçılık devre dışı kalıyor. Biz bu kabirle ilgili haberi yaparken e, İhlas Haber, e, Doğan Haber Ajansı'yla, e, A Haber'le, işte Kanal yedi ile, N T V ile ve C N N Türk'le haber yaptığımızda her, e, hemen yandaki komşular devreye girdi. Kabir burada, kabir burada, kabrin duvarında bir kot altta arkadaşlar e, daire var. Yani kabrin duvarı burada, du- mübareğin yattığı yerin bitişiğinde yandaki evin mutfağı var ya ve tuvaleti var. Yani affedersiniz, adam burada tuvaletini, hacetini görürken buradaki duvarda bir evliya yatıyor. Ve o, o dairenin, o dairede oturanlarla konuştuğumuzda şiddetli bir tepki aldık bu haberleri çekerken. Neden biliyor musunuz? Çünkü binaları, binaları gider, yıkılır da kendi dairelerini kaybederler korkusu söyledikleri şu. Orası boş. Boş boş, yok orada bir şey. Oraya birisi taktı. Yok işte biz orada korkmuyoruz, hiçbir şey olmadı falan filan diyen yan komşunun aksine bu mezarın karşı sol, sokağın karşı tarafındaki e, binada oturan on yedi on sekiz yaşlarında bir genç kız çıkarak biz oradan geceleri sesler, işi, sesler işitiyoruz. Korkuyoruz, rüyalarımıza giriyor dedi. Yani hakikat başka, menfaat başka. İşte bu bir Türkiye garabeti. Tarihi esere sahip çıkma algısı üzerine uğraştığınızda, konuştuğunuzda hep bir menfaatler devreye giriyor ve bu beni ciddi manada rahatsız ediyor. Ya ülkeyi komple bırakalım, gidelim, gelen gelsin, İngiliz gelsin, Fransız gelsin. E iyi de biz o zaman niye bu Kurtuluş Savaşlarını verdik? Ecdat emanetine sahip çıkmayacaksak biz niye yaşıyoruz, niye varız? Birisi bana çıksın bunu anlatsın. Türkiye'nin neresinde olursanız olun gördüğünüz saçma tarihi eser uygulaması. Mesela geçen paylaştık, onu ayrı bir bölümde inşallah size anlatacağım. Bim'de hayratı diye dalga geçtiğim E, Merzifon'da BİM mağazasının marketin önündeki kabir hikayesi gibi. Gözünüzü rahatsız eden, bu burada olmamalıydı. Bunun yeri yanlış, Hazret burada, arkası yanlış ya da bu çeşmenin üzerinde kötü bir yazı var. Bu şöyle, bu böyle dediğiniz ne varsa lütfen bana Twitter hesaplarım ve Instagram hesaplarım şu an altta geçiyor. Buraya yazın. Buraya ihbar edin ve lütfen bunun takibini bu videoların altında yorum yazarak yapın. Gelin deyin ki ben size şunu attım ve benden hesap sorun. Deyin ki hocam ne yaptın? Bak ben sana gönderdim. Bak burası kötü durumda. Çünkü kimseden hesap soramıyorsak birbirimizden hesap soralım. En azından bu şekilde bir hareketlendirip en azından medya gücünü kullanarak ortalığı tamamlarız arkadaşlar. Kanal için kanalda yayınlanmasını istediğiniz başka şeyler varsa lütfen dediğim gibi yorumlara yazın. Kanalı sağa sola tavsiye etmeyi de ihmal etmeyin. Daha farklı, daha fazla, daha geniş insanlara ulaşmamız adına kanalın linkini sosyal medya, sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız daha fazla abone geldi. Abone sayısı arttıkça daha çok insana ulaşır ve derdimizi daha çok insana daha güzel bir dille anlatırız arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.